Gece yarısı ormanın derinliklerinde bir grup arkadaş ateşin etrafında toplanmıştı. Karanlık ağaçların arasında hayalet gibi süzülüyor, rüzgarın sesi fısıldıyordu. "Duydunuz mu? Kayıp çocuklar," diye fısıldadı Ahmet, gözleri parlayarak. Arkadaşları merakla ona döndü. Ahmet, bir zamanlar bu ormanda kaybolan çocukların ruhlarının hala dolaştığını anlattı. "Her gece ateşin ışığında beliren bir gölge var," dedi. Gözleri karanlıkta parlıyor. Bir an sessizlik oldu. Tam o sırada ağaçların arasından bir hışırtı duyuldu. Herkes gerildi. "Olamaz," dedi Elif titreyerek. Hışırtı giderek yaklaşıyordu. Tam o sırada bir çığlık duyuldu. Arkadaşlar panik içinde ateşten uzaklaştı. Ama geriye döndüklerinde ateşin başında sadece Ahmet kalmıştı. Gözleri boş, ifadesi ürkekti. "Ben buradayım," dedi ama sesi başka bir varlığa aitti. Arkadaşları gerçeği kavradılar. Ahmet, kaybolan çocuklardan biriydi. Onu geri almıştı.